Herkese selamlar. Python eğitim setimizin 3. dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte yine aslında sizi Python'a hazırlayacak bazı donelere değineceğim. Şimdi bakın, normalde ben Python dosyalarımın ismini İngilizce veririm. Önerim size sizin de İngilizce vermeniz. İsterseniz İngilizce vermeyebilirsiniz ama İngilizce vermenizi öneririm. Ve ben ekrana yazacağım mesajları olabildiğince İngilizce yazmaya çalışacağım. Ve bunun sizin gelişiminize katkıda bulunacağına inanıyorum. Yani ben variable'ları göreceğiz ileride. Onları da İngilizce yazacağım. Yani bu konuda netleşelim. Bazı arkadaşlar beni eleştiriyor. Fakat kendinizi zorlamanız gerekiyor. Benim de İngilizcem iyi değil. Fakat mecburuz. Yazılım demek İngilizce demek. Ben bunu Türkçe öğreneceğim demek, ben yazılım öğrenmek istemiyorum demekle eşdeğerdir, tamam mı? Şimdi geçen ders ne yazdık? Dedik ki ya print diye bir komut var Python'da ve bu komut bize ekrana çıktı üretmek için kullandığımız bir komut. Ve ben geliyorum şu sağ üstte bakın run python file yazan yere tıkladığımda bakın çıktımı veriyor bana. Python is so easy. Python çok kolay diye benim için bir tane ekrana çıktı mesajı verdi. Ben şunu yapabilir miyim? Mesela ben geldim şurada bak tek tırnakla bir şeyler yazdım ve dedim ki ya ben çift tırnakla başladığım bu metnin içerisinde tek tırnak yazabilir miyim? Yazabilirim elbette, bakın Python's is so easy dedi. Eğer ben burayı tek tırnak yapmış olsaydım ne olacaktı? Bakın bana hatayı verdi. Çalıştır diyorum. Bakın hata veriyor. Diyor ki sen tek tırnağın içerisine tek tırnak yazamazsın. Hemen gelip şurayı sileyim. CLC yazdım, sildim. Şimdi neden yapamıyorum? Yapamıyorum çünkü Python bana şunu diyor. Bak diyor güzel kardeşim. Sen tek tırnağı açtıktan sonra ben bir metin bekliyorum. Sen tek tırnağı kapattıktan sonra ben metnin bittiğini düşünüyorum. Bundan sonrası ne bilmiyorum diyor. Sen yeni bir metin yazmak istediysen bir daha yazman gerektiğiyle ilgili bir düşünce bende hasıl oluyor diyor. O yüzden diyor benim kafam karışıyor. Ben diyorum güzel kardeşim kafan karışmasın. Madem ben tek tırnak içerisinde tek tırnak kullanacağım. Önüne gelip şu şekilde bakın escape kaçırma operatörü olan şu backslash'ı atacağım. Ve böylelikle şunu demiş oluyorum. Python'cığım şuradaki tek tırnak şuradaki tek tırnağın bittiği anlamına gelmiyor. Anladık, anlaştık mı diyorum. Anlaştık diyor. Bak bu sefer oldu diyor. Ctrl S'e tıklayıp dosyamı kaydettikten sonra şuradaki run tuşuna basarak bakın çalıştırdım. Ha, eğer burası tek tırnakken şuraya çift tırnak yapacaksanız bura kabul. Tamam mı? Burada kafası karışmıyor. Bakın şurada çift tırnağı attı. Eğer çift tırnaklarla başlayacaksa yine çift tırnağı sorun ediyor. Diyor ki çift tırnaktan sonra ben senin kapattığını düşünüyorum. Ama çift tırnakın içerisinde şöyle tek tırnak kullanırsak hiçbir sorun vermeyecek. Yani çift tırnaklarla metni başlatacaksanız tek tırnak içerisinde kullanabilirsiniz. Tek tırnak başlatıyorsanız içerisinde çift tırnak kullanabilirsiniz. Ama her ikisi de aynıysa kaçırma escape operatörünü kullanmak zorundasınız. Backslash operatörünü kullanacaksınız. Peki bunu da Bir not olarak vereyim dedim. Hemen şurada CLC yazıyorum. Şurayı bir temizleyelim. Terminali temizliyorum. Şimdi burada size anlatmak istediğim ikinci önemli bir nokta var. Python'da girintiler çok önemli. Mesela diğer programlama dillerinde kod içindeki girintiler yalnızca okunulabilirlik içindir. Neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum. Mesela bir koşul oluşturayım. Dikkat edin, altını kırmızıyla çizdi ve bana dedi ki ya kardeşim bak burada bir hata var diyor yani. Burada bir sıkıntı var yani, bunu görmen lazım diyor. Niye diyorum? Diyor ki sen şimdi koşulları önümüzdeki derslerde göstereceğim size. Bu yüzden henüz programlama diline ilk defa Python ile başlayan arkadaşlarımız panik olmasınlar. Bunları önümüzdeki derslerde anlatacağım. Yani burada gördüğünüz en ufak bir nokta bile anlatılmadan geçilmeyecek. Koşul oluşturuyorum. Diyorum 7 2'den büyük müdür? Evet. 7 2'den büyükse burası doğru kabul edilecek ve şuradaki koşulum gerçekleştiği için bir alt satırındaki kod çalıştırılacak. Bunun için Python bana diyor ki sen if koşulunu yazarken şuraya bir iki nokta bırak. Sonra gel alta. Altta bunun bu if'e ait olduğunu belirtmek için şu print'e ya bir boşluk bırak veya birden fazla boşluk bırak veya bir tab tuşu boşluk bırak. O zaman ben rahatlıkla çalıştırabilir bir hale getireceğim. Ancak bakın az önce ne dedim ben size? Python'da bu girinti, şurada gördüğünüz bu boşluk, bu girinti önemliyken diğer programlama dillerinde kod içindeki girintiler yalnızca okunulabilirlik içindir. Yani ben diğer programlama dillerinde C, C++, Java, C Sharp, PHP, artık aklınıza gelen o tümünde JavaScript'te ben bu boşluğu niye bırakıyordum? Şurası güzel görünsün diye. Mesela ben şöyle yapıyordum. Şurası güzel görüntü, şu içerisinde de olsun ki güzel bir görüntü olsun diye. Ama biz burada bunu yapamıyoruz. Python bana diyor ki bu tür heyecanlara girme. Böyle yaparsan ben hatayı basarım diyor. Affetmem diyor. Bakın affetmedi gerçekten. 7 is greater than 2. 7 2'den daha büyüktür. Mesajını yazmaktan imtina etti. Dedi ki bak burada bir sıkıntı var diyor burada. Tamam diyorum, hemen şurayı bir temizleyeyim. Hemen bir terminali temizleyeyim. CLC yazdım, terminali temizledim. Bana diyor ki kardeşim şurada bir tab boşluk bırakacaksın. Bıraktım. O zaman diyor çalışırım. Bakın geldi. 7 is greater than 2. Peki koşul sağlanmasaydı o zaman hiçbir şey ekrana yazmayacaktı değil mi? 2 7'den büyük müdür? Hayır. O halde koşulumuz sağlanmadığı için bakın ekrana hiçbir şey yazmıyor. Yazmayacak. Bazı arkadaşlar okunulabilirliğin daha yüksek bir seviyeye geldiğini söylüyor Python'da. Ben buna katılmıyorum. Ben bunu mantıksız buluyorum açık söylemem gerekirse. Ben C, C++, Java, JavaScript, PHP'deki gibi buraların böyle olmasını daha mantıklı buluyorum. Bakın şöyle. Diğer dillerde biz şöyle yapıyoruz. Bakın şöyle. Böylelikle başarılı bir şekilde Ben bir if bloğun içerisinde hangi kodları yazdığımı daha okuyabiliyorum. Kendi adıma böyle okunabilirlik için bence daha iyi bir yol. Tabii bu böyle düşünmemişler. Yani arkadaşlar daha okunulabilir ve daha basit görmüşler bu tarzı ama ben buna katılmıyorum. Yani bu daha saçma olmuş. Python'ın bu girinti sistemini bu şekilde önemli bir hale getirmesi bana gerçekten mantıklı gelmiyor. Mesela bakın bu girinti sisteminin ne kadar önemli olduğunu görmeniz için şöyle yapayım bakın. Altına geldim ve burada başka bir şey yazalım. Ne yazalım? Bu seni ilgilendirmez yazalım. Bakın İngilizce none of your business dedik. Bu seni ilgilendirmez dedik. Bakın bir altına yazdık. Peki. Bakın ikisi de çalışmadı. Niye çalışmadı? Çünkü 2 7'den büyük değil. Hemen 7'nin 2'den büyük olacak şekilde ayarlayalım. Hemen gelip çalıştırıyorum. Bakın her ikisini de yazdı. Ama nasıl yazdı? Şu girinti sistemi ikisinde de alt alta olduğu için bakın. Peki alt alta olmadı. Ben bir boşluk daha bıraktım. Bakın hatamı veriyor. Ya diyor ki bu nereye ait kardeşim diyor. Sen mecbursun aynı hizada yazmaya. Ya bunun hizası neyse boşluk hizası, bunun da boşluk hizası o kadar olmak zorunda. Bir tane geriye çek. Eğer şunu bir tane ileri alıyorsan yukarıdakini de bir tane ileri alacaksın diyor. Tamam mı? Peki. İleriye almadım. Ne olacak? O zaman ikisini de yazdıracak. Peki ikisini nasıl yazdırıyor? Aslında şunu yapıyor. Diyor ki kardeşim şuradaki komut şu koşula ait iken burada da prosedürel komut olarak kendi kendine çalışacak. Çünkü bunlar bu şu üçü artık şu if dediğimiz koşul yapısına ait değil. Bu ikisi birlikteyken şu ikisi bağımsız olarak kodlanacak ve çalıştırılacak. Bakın her üçü de çalıştırıldı. Burada öğrendiğimiz şey neymiş? Bu boşluklar Python için diğer dillerden farklı olarak çok önemli. Çünkü ne yapıyor? Küme parantezleriyle ayırmadığı için, yani bir koşul nerede başlayıp nerede bitiyor ya da bir döngü nerede başlayıp nerede bitiyor onu anlayamayacağımız için bunu girinti sistemiyle anlamaya çalışmış. Ki bence gerçekten çok anlamsız olmuş. Yani ben Python'ın bu sistemini mantıklı bulmuyorum kendi adıma. Çünkü örneğin şurada bakın şu if'e ait 50 satır kod olsaydı ne olacaktı? Bakın şöyle düşünün. Yani şurada 50 satır işlem yapıyorum. Bu if nerede başlıyor, nerede bitiyor? Çok kafa karıştırıcı bir durum haline geliyor bence. Mantıklı gelmiyor bana. Şimdi Python'da yorumları da size göstereyim. Şimdi Python'da yorumlama satırları açıklama için kullanılabilir. Mesela örnek veriyorum, ben burada bir işlem yaptım. Ben geleceğim bakın diyezimi atıyorum. Yorum Python'da diyez ile yapılır. Mesela bakın this is comment. Bu bir yorum dedim. Ben bunları İngilizce yazıyorum da ne kod ne değil bunu size elbette her ders açıklayacağım. Ama 33. dersten itibaren izleyen bir arkadaşımız ne İngilizce kod ne benim yazdığım ifade onu anlayamayabilir. Baştan bakacak o arkadaş da. Şimdi bakın dostlar, print burada bizim için Python'ın bir komutudur. Ama şurada içeriye yazdığım ifadeler komut değildir. Yani bana ait. Bakın burada yazdığım bu yorum bana aittir. Yani bu bir kod değil. Sadece şunu söylemek istiyorum.
Yorumlar ne işimize yarıyor? Yorumlar açıklama yapmamıza imkan sağlıyor. Mesela buradaki işlem ne yapıyor? Mesela diyelim ki bakın şunu çalıştırayım. Gördüğünüz gibi 7 is greater than 2, none of your business yazdı. Ancak ne yapmadı? Buradaki yorumu yazmadı şuraya, değil mi? Altta terminalde görmüyoruz. Demek çalıştırmadı. Ben bunu ne için kullanıyormuşum? Şuradaki açıklama yapmak için. Ne açıklaması? Örnek veriyorum. Ben burada bir karşılaştırma yapmışım. Mesela şöyle yazabilirim bakın. Türkçe yazdım. Şimdi ben bir yıl sonra da gelip programıma baktığım zaman şuradaki if'in içerisine hiç bakmadan ne işlem yaptığımı hemen yoruma bakarak anlayacağım. Diyeceğim ki ha, ben burada bir karşılaştırma işlemleri yapmışım. Yani yaptığım işi en iyi şekilde tanımlayacak özet bir tanım kullanmak için yorumları kullanabilirim. Bu yüzden ne diyoruz? Python yorumları kodları açıklamak için kullanılabilir diyoruz. Yorumlar kodu test ederken yürütmeyi engellemek için de kullanılabilir. Mesela kardeşim ben diyorum ki ya ben bir yerde hata yaptım. Nerede hata yaptığımı bilmiyorum. Kod kalabalığı da olsun istemiyorum. Önüne hemen diyezi çekince ne yapıyor? Bakın bu çalıştırılabilir kodu artık çalıştırılamaz hale getiriyor. Bakın 7 is greater than 2 dedi. 7 is greater than 2 demesine rağmen none of your business demedi. Yani buradaki çıktıyı vermedi bana. Demek ki bunu yoruma aldı. Peki yorumlar başka ne için kullanılabilir? Bakın kodu daha okunabilir hale getirmek için de yorumlar kullanılabilir. Mesela yorumlar illaki şurada olacak diye de bir şey yok. Mesela şunu keseyim. Bakın şuradaki kodun hemen yanına da yapabilirim değil mi? Bakın hemen şuraya da this is a comment yazayım. Bu bir yorumdur diye bir yorum yazayım. Yine çalıştı ve şuradaki yorumu görmezden geldi. Demek ki herhangi bir kodun yanına da yazabiliyoruz. Yani kodun çalışmasını engellemek istediğimiz zaman kullanabiliyoruz. Bakın şurada gösterdim. Yorum satır sonuna eklenebilir. Bunu gösterdim. Veya bir kodun ne işe yaradığını açıklamak için kullanabiliyoruz. Mesela bir sene sonra geldim ya da siz bir takım işi yapıyorsunuz. Takımınız bu dosyadaki Python komutlarını kodluyor ve diyor ki ya kardeşim şurada karşılaşma yaptım. Şurada işte şurada şu bilimsel işlemleri hesaplayan kodları yazdım şeklinde açıklama bırakacak. O da ha, burada bu işlemler yapılıyor deyip alıp kullanacak. Tamam mı? Yorumlar bu yüzden gerçekten önemli. Ya bir programlama dilinde yorumlar olmazsa olmazdır. Ya ilk başlayan insanlar önemsiz görüyor gerçekten ama bir proje gerçekleştiren bir insan gerçekten yorumların hayat kurtarıcı bir işlevi olduğunu bilir. Hatta ben bazen şunu bile kullanıyorum. Örneğin hata yaptığımda gelip onu yoruma alıyorum ve böylelikle hatamı tek tek bulmaya çalışıyorum. Bazen çoklu satırlı dosyalarımda hatayı ararken. Çok satırlı yorumlar başka dillerde var. Mesela bazen bazı dillerde şunu yapıyoruz biz mesela. Bak şöyle şu şekilde yorum yapıyoruz ve böylelikle çok satırlı yorumlar yapabiliyoruz. Mesela şöyle diyeyim.
Çok satırlı yorumlara ihtiyacım var. Diyorum ki ben açıklayacağım, açıklayacağım alt alta. Bazı dillerde mesela bu şekilde yapıp hemen işin içinden kurtulabiliyorduk. Ama maalesef Python bu konuda da yetersiz kalıyor. Bu konuda bize diyor ki kardeşim hepsine şu şekilde diyez atmak zorundasın diyor. Ben de diyorum ki tamam atacağım ama bu alçaklığını da unutmayacağım Python diyorum. Python çok da tın diyor. Devam ediyor. Güzel. Şimdi bakın çok satırlı yorumlar Python'da yoktur. Bu yüzden her satıra diyez eklemek zorundayız. Ancak diyez eklemek istemiyorum. O zaman ne yapacağım? Bakın Ctrl S'e tıklayıp sonra şurada Run'a tıklayayım ve çalıştırsın. Bakın yorum yine gelmedi. Her şey istediğimiz gibi ilerliyor. Demek ki doğru yoldayız. Bunun dışında bir yöntem var mı? Bana diyor ki Python ya güzel olmayan bir yöntem daha var. Bana diyor ki şöyle 3 adet tırnak bırak. Sonra gel en alta bunu kapat. Şimdi diyor ki aslında bu bir variable atanmamış string sabiti. Bunu görmezden geleceğinden bu şekilde bir yorum açıklaması bırakabilirsiniz. Ne demek istiyorum? Şimdi başka bir programlama dili biliyorsanız stringlerin ne olduğunu bilirsiniz. Stringler bizim yazılım dilimizdeki metinlerimizdir. Ancak herhangi bir programlama dili bilmeyip ilk defa Python'dan başlıyorsanız endişe etmeyin. Önümüzdeki derslerde ben size string'in ne olduğunu anlatacağım. Bakın bunu bir variable'a yani bir değişkene de atamadık. O halde biz bunu yorum olarak kullanabiliriz. Buna izin veriyor Python. Ya diyor ki kardeşim yani al sana bu yöntemi kullan diyor. Herhangi bir variable'a atamadığın için bunu bir değişken olarak kabul etmeyeceğim. O halde bunu çoklu satırlı yorum amacıyla kullanabilirsin diyor. Bakın kullandık da hiçbir sıkıntı olmadı. Ama elbette ben size bunu önermem. Siz bunun yerine bence diyez atsanız sizin için daha iyi olacaktır. Şu bana daha mantıklı geliyor. Bu da Python'lardaki yorumların durumudur. Elbette önümüzdeki derslerde bunları daha da detaylandıracağız. Yani burada neyi, niçin, nasıl kullandığımı size daha iyi göstermeye çalışacağım. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere.